Herkese merhaba, yeni bir teknoloji turuyla karşınızdayım. Pek çok video izledim. Bunlardan bir tanesinden bahsedeceğim bugün size. Her gün birinden bahsedeyim ki belki siz de izlersiniz. Fei-Fei Li gerçek dünyayı yapay zekaya adapte nasıl ettiğinden bahsediyor. Daha evvelden Fei-Fei Li'nin yapay zekanın vaftiz annesi olarak anıldığından bahsetmiştim. Neden böyle anılıyordu? Çünkü 2012 ya da 2014 yılı olması lazım, ImageNet isimli bir proje yürütüyor ve bu projede de kendisi Stanford Üniversitesi'nin şu anda yapay zekasının da başında ama bir özel şirketi de var ama bundan işte 13-14 sene evvel neredeyse 14 milyonun üzerinde görseli bilgisayarlara tanımlatıyor. Böylelikle yapay zekanın aslında başlangıcını oluşturmuş oluyor. Yani bir bilgisayara gördüğü neyse onun ne olduğunu anlamasını sağlayan başlangıç fitilini aslında ateşledi diyebiliriz Fei-Fei Li için. Ve bir süredir de kendi şirketi var. Bu şirketi de daha çok uzamsal yapay zeka üzerine çalışıyor. Bu da ne demek? Yani mesela bir işte video görüyoruz. O videoda ileriye, yukarıya, sağa, arkaya bakabiliyoruz ve bunu her yaptığımız hareket boyunca yapay zeka kendi kendine üretiyor. Özellikle artık yapay zekanın bizi dil olarak daha iyi anlaması değil, bizim bulunduğumuz alanı daha iyi anlaması gerektiğini söylüyor. O yüzden zaten uzamsal yapay zeka üzerine çalışıyor ki yapay zeka ve robotlar ileride bizi daha iyi kendi yaşadığımız dünyada anlayabilsin, bizim gibi hareket edebilsin. Bir sonraki aşamanın artık bu olduğunu söylüyor. Gelelim haberlere, neler oldu? Pek çok ses modelinde gelişme oldu. Özellikle Blend isimli yeni bir teksten ses üreten yapay zeka modeli, küçük bir ses kesitiyle sesinizi yüklüyorsunuz ve sesimizi tamamen aynı şekilde taklit ederek tonumuzu, ritmimizi, telaffuzumuzu en üst doğruluk seviyesinde koruyarak sesimizi taklit edebiliyor. Eleştirmenler ve pek çok şu anda yapay zeka kural koyucu kişi için de bu aslında tehlikeli. Neden? Çünkü dolandırıcılıklara iyice açılmış olacak. Bir yandan deepfake'ler için de kötüye kullanılabilecek. Dolayısıyla da bir yandan teknolojik bir gelişme var ama bu ayrıca bir hepimiz için de daha fazla artık sorgulamamız gereken bir döneme girdiğimizi gösteriyor. Hiper gerçekçi olarak tanımlıyor. Bu gerçekten artık bu konuşma videoları yapma konusu, yani benim de mesela şu anda artık metni düzgün bir şekilde yazıp daha sonra istediğim tonlamaları da iletebileceğim. Böylelikle karşınıza her seferinde oturmam gerekmeyecek bir yapay zeka videosu ve sesiyle yapabileceğim. API ile de kullanabiliyorsunuz ya da direkt olarak sitesinden girip de yine kendi sesinizi klonlayabiliyorsunuz. Seslerden bahsetmişken şimdi ElevenLabs'dan da bahsedeceğim. ElevenLabs'i biz Nuvem'de çok fazla kullanıyoruz. Bizim ekip için de güzel bir haber var. ElevenLabs'de daha fazla duygu katmaya başladı. Bundan sonra artık ifade gücünü de ekleyebileceğiz. Ne istiyorsanız bir parantez içerisinde vererek onunla nasıl yapılması gerektiğini gösteriyorlar. Bundan sonra Eleven Labs'de versiyon 3 ile birlikte daha fazla gülebilecek, fısıldayabilecek, dramatik konuşabilecek, iç çekebilecek, artık daha duygulu bir şekilde konuşabilecek. 70'ten fazla dili destekliyor ve içinde Türkçe de var. Demolar da oldukça etkileyici. Size onu da dinleteyim.
Arr. The open ocean. Smell that, lads? That's the scent of freedom. And just a hint of mutiny. <laughs> Now grab your cutlasses, stow your fear. Tonight we dine like kings, or we sink like legends. <laughs>
Eleven Labs içine bir komut kılavuzu veriyorlar. Ses seçimi ya da stabilite ne demek? Eğer ortada durursa daha fazla dengeli ve nötr oluyor. Eğer kreative doğru gidersek daha fazla halüsinasyon yapabiliyor, kendi kafasına göre üretebiliyor. Eğer robust'ı seçersek de daha sabit oluyor. Tag eklemek gerekiyor artık. Gülme, iç çekme farklı farklı artık. Bundan sonra eğer hem sesin durumunu değiştirmek için ya da bir ses duygusu vermek için ya da seslerin arasına da yine sesler ekleyebiliniyor. Bunun da kılavuzunu vermişler. ChatGPT de ayrıca yeni bir versiyon yayınladı ve o da artık daha fazla duygu ekledi. Şu anda konuştuğumuz ChatGPT'nin sesli asistanı, o da şu anda artık daha duygulu konuşuyor. Gelin hatta onu da şimdi bir test edelim. Selam, nasılsın?
Selam, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Senin yeni bir güncellemen mi oldu? Daha konuşmalarının duygulu olduğunu söylüyorlar. Bu doğru mu?
Evet, doğru. Artık konuşmalarım daha doğal ve duygulu olacak şekilde güncellendi. Böylece sohbetlerimiz daha samimi ve akıcı olacak. Bu değişikliği fark etmen de harika. Başka bir şey dikkatini çekti mi?
O zaman bana mesela şimdi kızarak bir şey söyler misin?
Tabii ki ama merak etme. Bu sadece bir deneme. Gerçekten bazen söylediklerimi dinlemiyormuşsun gibi hissediyorum. Biraz daha dikkatli olmanı beklerdim. Gördüğün gibi tonumu değiştirebiliyorum.
Burada tonunu çok değiştirebildiğini görmedim. Benimkinde belki bir güncelleme gelmemiş olabilir ama ben size gerçekten nasıl olduğunu bir dinleteyim örneklerden
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you.
gibi. Ama yine de baktığım zaman Eleven Labs ve Blend çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Google'ın, Alphabet'in Gemini 2.5 Pro'sunda güncellemeler var. Burada da daha iyi matematik bilim ve muhakeme yapabildiğini söylüyorlar. Hatta WebDev Arena'nın kodlama odaklı liderlik tablosunda da 35 puan yükselmiş. Bundan sonra daha yaratıcı ve daha iyi yanıtlar vereceğini söylüyorlar. Cursor isimli bir kodlama asistanı var ya, vibe Coding yapmamıza yardımcı olan. Bu şirket 3 senelik bir şirket. Cursor'ın ana firması Anysphere 900 milyon dolarlık bir yatırım turu tamamladı şimdi. Bu şirket şu ana kadar tüm zamanların en hızlı büyüyen girişimlerinden bir tanesi dünyadaki ve 3 yıllık şirket olmasına rağmen yıllık şu anda 500 milyon dolar gelir elde ediyor. Ve tam da bu turu tamamladığı sırada da kodlama asistanında da büyük bir yenilik, yenilenme oldu. Cursor 1.0 versiyonu piyasaya sürüldü. Artık MCP desteği var. Üçüncü taraf uygulamalar için bir bağlayıcı kurmamıza olanak tanıyor. Arka plan aracıları artık herkese açık olacak. Daha uzun görevleri tamamen kendi başına gerçekleştirebilecek arka plandayken Slack'te etiketlediğimizde de ona yeni görevler verebileceğiz. Böylelikle iyice bir agent gibi, bir ajan gibi çalışıyor olacak. Hafızaya baktığımızda geçmiş konuşmaları, projeleri, kuralları bundan sonra takip edebilecek. Bir de Bugbot var. O da kodumuzdaki hataları hızlı bir şekilde kontrol edip yorumlayabilecek. Böylece neyi düzeltmemiz ya da neyi düzeltmesi gerektiğini anlayabilecek. Ayrıca Cursor'ın alameti farikalarından bir tanesi de şu anda Fortune 500 şirketlerinin yarısından fazlası Cursor'ı kullanıyor. Bu vibe coding'in ve Cursor'ın ne kadar büyük olduğunu da böylelikle anlayabiliriz. Perplexity'de de yenilikler var. Daha fazla derin analizler yapmamıza olanak tanıyordu. Şimdi Amerikan Menkul Kıymetler Borsası'nı hem arama hem de araştırmalarını yapabileceğiz. Şirketlerin daha derin araştırmalarını yapmamıza bundan sonra olanak sağlayacak. Eğer uzun analizlerini okuyorsanız o konuda size yardımcı olabileceğini söylüyorlar. Anthropic Pro aboneleri için de bu arada Claude Code açılmış. Artık Projects kısmı da 10 kat daha fazla içeriği işleyebilecekmiş. Birkaç güne bu özellikler de tüm ücretli planlara eklenecek. Anthropic de sürekli kendini geliştirmeye devam ediyor. X geliştirici sözleşmesini gizlice güncellemiş ve üçüncü tarafların içeriğini büyük dil modellerini eğitmek ve ince ayar yapmak için kullanmasını yasaklayan yeni bir kısıtlama ekledi. Üçüncü taraflardan bahsediyorum. Kendisi için bahsetmiyorum. Muhtemelen kendisi için kullanıyordur ama başkaca üçüncü taraf büyük dil modellerini eğitmesi için yasakladığını söylüyorlar. Reddit de Google'ı dava edecekti. Gemini'yi Reddit'in yazılarıyla, içerikleriyle eğitti diye. Şimdi bakalım Reddit'le Google arasında da bir gizlilik anlaşması ya da farklı bir anlaşma olur mu ya da bu bir davaya gider mi? Ayrıca onu da göreceğiz. Meta şimdi savunma teknolojisi şirketi Anduril'le, yani eskiden beraber çalıştığı aslında ekip arkadaşının kurduğu şirket olan Anduril'le Amerikan ordusu için bir artırılmış gerçeklik başlığı üzerine çalışacaklarını duyurdular. Askeri amaçlı bir artırılmış gerçeklik başlığı olacak. Bunun için bir ortaklık kurmuşlar. Hem artırılmış gerçeklik hem de VR yani sanal gerçeklik ve otonom sistem kontrolü de sağlayacak böyle bir gözlük üzerine çalışacaklar. İleri teknolojileri savaş alanına taşımaya çalışıyorlar ve amaçlıyorlar bu girişimle beraber. Askerlere gelişmiş algı ve sezgisel kontrol imkanı sunacak bu başlık ve Mark Zuckerberg Bir yandan da devletle de yakın olmak istediği için ve devletin her alanında daha fazla söz sahibi de olmak istediği için belki de şu anda Donald Trump'la Elon Musk'ın arasının da kötü olmasını da kullanarak belki de şu anda Meta'nın geleceğin bilgi işlem platformunu savunma alanına taşımaktan memnuniyet duyduğunu söylüyor ve Meta'nın şu anda aslında daha fazla askeri teknolojilere de giderek yatırım yaptığını görüyoruz. Bir anlamda da kendi alanını genişletiyor. Sadece ticari ürünler değil, biraz daha fazla hem askeri hem de böylelikle devletle arasını yakın tutmuş oluyor diyebiliriz. Şimdi önümüzdeki ay bir antoloji dizisi yayınlanacak. Yani bir seri yayınlanacak. Her bölümü farklı olan ve ilk defa yapay zeka tarafından üretilmiş, dünyada ilk yapay zeka tarafından üretilen bir antoloji dizisi hayatımıza girecek. Ve Oscar ödüllü yönetmen Danny Boyle, yani Slumdog Millionaire'le 2009'da Oscar almış yönetmen de bu diziye danışmanlık yapmış. Bir teaserını da dilerseniz izleyebilirsiniz. Ben size buradan fotoğraflarını göstereyim. Dilerseniz siz de izleyin. Beni çok heyecanlandırdığını söyleyemem açıkçası. ElevenLabs, Fal, Freepik ve Kling'le yapmışlar. Fakat gerçek olmadığı zaman bende çok fazla heyecan uyandırmıyor. Bence çoğumuz da böyle hissediyoruz zaten. Gerçek olmayanla bağ kuramıyoruz. O yüzden bu tip şeyler fazlalaşacak. Bence şu anda iyice böyle bir patlama yaşıyoruz zaten. Videolar konusunda, görseller konusunda böyle yapay zeka ile alakalı acayip patlama var. Ama bence hiçbir zaman gerçek olanı geçemeyecek. Hatta bu dünyada artık gerçek olanın kıymeti bence gitgide daha fazla olacak diye düşünüyorum. Şimdi tabii gerçek olan daha çok bağ kurmamızı, daha fazla bize yakın hissettiriyor belki ama bir yandan da çok yaratıcı fikirler oluyor ve onlar da özellikle dijital dünyada bir hayli ünlenebiliyor. Mesela bir TikToker tarafından bir yapay zeka böyle bir ayısı desek orangutan, beyaz böyle bir orangutan üretilmiş Yeti ASMR diye ve neredeyse 30 milyon görüntüleme elde etti. Belki şu anda daha fazla olabilir. Bu Yeti Bo böyle bir orangutan, beyaz bir orangutan. Aslında siyah bir orangutan da beyaz tüylü bir orangutan ve bunu tamamen yapay zeka ile üretmiş. Bütün hikayeler yapay zeka ile üretilmiş ve şu anda TikTok'ta da milyonlarca kez izleniyor. Belki ilgi çekici olabilir. Evet, biraz izlemek ama bence bir yerden sonra yine bizi çok tatmin etmeyecektir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne dersiniz? Gemini şimdi yeni özellikler ekledi. 2.5 Pro'sunda güncellemeler var ama farklı güncellemeler de geldi Gemini'ye. Mesela artık takvimimizin özetini istediğimizde ya da okumamış e-postalarımız varsa bize uyarabilecek. İstediğimiz günlerde bize yaratıcılık konusunda fikirler verebilecek. Favori spor takımımızla ilgili işte maçlar varsa maçları verecek, özetleri bize aktarabilecek. Herhangi işte merak ettiğimiz bir event varsa, bir organizasyon varsa onunla ilgili bilgiler verebilecek. Yani neye ihtiyacımız varsa artık söylememiz yeterli ve bundan sonra gerisini o halledebilecek. Yani planlanmış eylemler yapmamıza Olanak tanıyacak. Google AI Pro ve Ultra aboneliğiniz varsa bundan sonra artık Gemini'yi üretken bir asistana dönüştürebiliyoruz ve görevleri otomatik olarak artık yapabiliyor. Yani ChatGPT ile arasında artık farkı iyice kapanmış gibi. Çünkü OpenAI da bütün Google'ın işte dokümanlarına ve her şeye ayrıca erişebiliyor. Artık hangisini kullandığımız artık önemli olacak. Gelelim biraz daha derinlikli konularımıza şimdi. OpenAI Haziran 2025 güvenlik raporunu yayınladı ve bu rapor özellikle yapay zeka dünyasını denetlemek için yapılan bir rapor. Yapay zeka kötü niyetli faaliyetler için kullanılıyor ve bunlara karşı nasıl mücadele edilecek? Dolayısıyla yapay zekanın aslında insanlığa fayda sağlamasına nasıl çevirebiliriz? Nasıl burada sınırlı tutabiliriz aslında? Bunun için yapılan bir rapor ve OpenAI Mart ve Haziran ayları arasında 10 tane kötü niyetli operasyon durdurmuş ve bununla ilgili de raporda yine neler olduğu yazılıyor. Şimdi size bahsedeceğim. Bu operasyonların 10'undan 4'ü muhtemelen Çin'den gelmiş ve gerçek yorumcuları manipüle edebilen yapay zeka modelleri, botları oluşturulmuş. Neler olmuş peki? Öne çıkanlar nedir bu raporda? Son 3 ayda özellikle sosyal mühendislik saldırıları, siber casusluk, sahte iş ilanlarıyla kandırma, gizli etki operasyonları yani Cambridge Analytica gibi manipüle etme operasyonları ve dolandırıcılık gibi kötü niyetli kullanımları tespit etmiş OpenAI ve bozmuş bir kısmını. Bununla birlikte OpenAI yapay zekayı daha fazla koruyucu amaçlarla kullanıyor. Nasıl ki dolandırıcılar yapay zekayı dolandırmak için kullanıyor, OpenAI işte ve uzman güvenlik ekipleri de yapay zekayı bir çarpan kuvvet olarak kullanarak kalkan olarak daha hızlı tespit ve müdahale etme amacıyla da kullanıyorlar. Ve yapay zekanın özellikle daha güvenli olması, daha demokratik olması önemli. Bu anlamda da otoriter rejimlerin elinde olmaması gerekiyor. Çünkü otoriter rejimlere baktığımızda yapay zekayı kendi vatandaşları üzerine kontrol amacıyla kullanabiliyorlar ya da diğer devletleri tehdit etmek için de kullanabiliyorlar. Dolayısıyla demokratik ve güvenli yapay zeka ilkelerinin olması önemli. Bu örnekler yapay zekayı ne kadar kötü kullanılabileceği konusunda aslında bize uyarıyor. Kötüye kullanma potansiyelini ve küresel çapta da nasıl organize edildiğini ve sonuçlarının da çok büyük olabileceğini gösteriyor. Bu anlamda da bunları tespit etmek kesinlikle çok önemli. Dolandırıcılık demişken Microsoft'un da desteklediği Builder AI isimli bir şirket var. Bu şirket Londra merkezli bir şirket ve bir zamanlar 1,5 milyar dolar değerindeydi. Hem Microsoft'tan hem de Katar'ın devlet fonundan destek almıştı ve yapay zeka destekli agentic işler yürüttüğünü ve Natasha isimli bir agent olduğunu, bir yapay zeka asistanı olduğunu söylüyordu.
İşte müşterilerle sohbet ediyor ve bu sohbeti yaparken de herhangi işlemler istediğimizde onu da yapabiliyor. Bunun tamamen yapay zeka asistanları tarafından yapıldığını söylüyorlardı ama şimdi ortaya çıktı ki arkasına yaklaşık 700 kişilik bir Hintli mühendis varmış ve siz Natasha ile konuşuyor sanıyorsunuz kendinizi, bir yapay zeka asistanıyla konuşuyor zannediyorsunuz. Halbuki arkada yapay zeka mühendisleriyle, gerçek insan mühendisleriyle konuşuluyormuş. Bu tabii şimdi AI washing, yani yapay zeka yıkama konusunu ortaya çıkartıyor. Daha fazla konuşmamızı sağlıyor. Neden? Çünkü şu anda yapay zeka terimi çok popüler ve herkes bunu bir pazarlama yöntemi olarak kullanmaya başladı. Ama gerçekten içine yapay zeka var mı? Ne kadar var? Bunlar önemli. Ya da yapay zeka dediğimiz şey nedir? Biraz ona bakmak gerekiyor. Özellikle agentic'ten bahsediyorsak kimsenin görmediği bir şekilde arkada insanlara yaptırmak, eğer çok büyük bir şirket değilseniz belki olabilir ama şimdi büyük bir firmaysanız ve vaat ettiğinizi yapmıyorsanız da özellikle yapay zeka konusunda da bir vaat verip ve arkasından da sonra 700 tane gerçek insan çalıştırınca çok büyük bir skandal oluyor. Bu Theranos skandalına benziyor biraz ya da benzer dolandırıcılık hikayeleri oluyor ya, biraz ona benziyor. Bu aldatmaca şu anda yeni değil. 2019 yılında da bu arada The Wall Street Journal'a konuşan eski bir çalışan bir tazminat davası açıyor ve bu şirketin tanıtıldığı gibi çalışmadığını, göz boyamadan ibaret olduğunu söylüyor. Ama o zamandan beri de çalışmaya devam ediyor. Şunu anlamadım. O zamandan beri keşke bu yapay zeka asistan ve agentic altyapısını keşke kursaymış. Bu senede ortaya çıkmasının sebebi kurucu olan kişi, ayrıca CEO 2025 Şubat'ında görevden ayrıldı. Sachin Dev Duggal. Yönetim kurulunda kalmaya devam etti ama yeni biri geldi ve o yeni biriyle birlikte ve ayrıca mali durumdaki yanıltıcı durum sebebiyle de ayrıca bu usulsüzlükler ortaya bu sene çıkmış. Şimdi Zehra Öne ile birlikte Tech on Air kanalımızda her hafta en az bir videomuz olacak. Uzun uzun konular konuşuyoruz. Farklı uzman konuklarla. Çok keyifli geçiyor. İnanın ben hani şimdi dinliyorum. Her dinlediğimde de farklı bir şey tekrardan böyle kafamda canlanıyor. Yeni bir şey öğreniyorum. Düzeltmeleri yaparken birkaç sefer dinledim. Çok da hoşuma gitti. Şimdi siber güvenlik konusundan konuşacağız. Orada da şimdi çok kıymetli konuklarımız var. Siber güvenlik konusunda konuşuyoruz. Şimdi Anthropic'in Claude 4 Opus modeli geçtiğimiz hafta anlatmıştım. Kendisinin kapatılacağı söyleniyor. Bu kontrollü bir test yapılıyor ve orada kapatılacağını öğrenince çalıştığı kişileri kandırmaya, manipüle etmeye, şantaj yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla bir yandan kötü niyetli insanlar da kullanırken bir yandan yapay zekalar da kendileri kapatılmasın diye kötü niyetli faaliyetler, onlara göre kötü olmasa da bizim için kötü niyetli faaliyetler yapabiliyorlar. Şimdi şirketlerin artık yapay zeka güvenliği konusunda sürekli olarak yenilenmesi gerekiyor. Şimdi güvenlik ekipleri 6 haftalık döngülerle karar vermeye başlamışlar. Yapay zekanın en güçlü özelliği sürekli kendini geliştirebildiği için sabit güvenlik kitabı devri bitti ve oyunun kuralları, Makineler ne kadar hızlıysa tekrardan yazılıyor. Sabit güvenlik kitabı bitti derken sabit hayat yaşam şekli de bitti diyebiliriz. Çünkü artık üniversiteye girdik, işte üzerine master yaptık ve ben tamamım dediğimiz bir sabit yaşam da bitti. İşte maaşımı alırım, bir şirkete girerim devri de bitti. Şirketlerin de şu anda tamamen bir dönüşümdeler. Şu anda sabit gittiği devir de bitti. Dolayısıyla aslında pek çok alanda bir dönüşüm yaşıyoruz. Güvenlikte öyle bir şey. Axios'un bir siber güvenlik makalesi bu ve yapay zeka teknolojilerinin şimdi hızla evrilmesiyle birlikte artık güvenlik stratejilerini de nasıl yeniden şekillendirmek gerekeceğini ele alıyor. Şirketler 1-2 sene önce hazırladıkları planları artık terk etmek zorundalar ve sürekli belki işte haftalık hazırlayacakları planlarla ve sürekli kendilerini tekrardan belirli haftalık periyotlarla kendilerini güncellemeleri gerekecek. Çünkü kötü niyetli aktörler de her gün çalışıyorlar ve dolandırıcılık yapabilmek için de sürekli tüm yenilikleri kovalıyorlar. Yoshua Bengio'dan bahsedeceğim şimdi. Mevcut yapay zekanın aslında artık güvenli olmadığını söylüyor. Zaten o TEDx konuşmasında da ondan bahsediyordu. Ve mevcut yapay zeka modellerinin artık tehlikeli olduğunu düşünüyor. Ve bu modellerin gerçekten şimdi zarar vermeden önce artık daha güvenli ve şeffaf bir hale gelmeleri gerekiyor diyor ve bunun için de kar gütmeyen bir şirket kurdu. Love Zero isimli ve dünyayı zararlı yapay zeka sistemlerinden koruyacak bir kuruluş bu. Ve bu kuruluşta bir yapay zeka var. Scientist AI isimli. Scientist AI nedir peki? Scientist AI'da güvenli bir yapay zeka modeli kendi yanıtlarının güven düzeyini belirleyecek. Yani bu cevabım işte %50 güvenilir, bu cevabım %70, bu cevabım %10 güvenilir gibi kendi düzeyini belirleyecek. Bir de cevaplarını nasıl verdiğini açıklayacak, şeffaf şekilde gösterecek ve denetlenebilir olacak. Böylelikle şu anda modern yapay zekaların çoğunda o açıklanabilirlik, o şeffaflık yok. Şimdi onu veriyor olacak. Hız ve performans uğruna çünkü genellikle bu şeffaflıktan vazgeçiyorlar. Yoshua Bengio biliyorsunuz hem Geoffrey Hinton hem de Meta'da çalışan Yann LeCun'la birlikte 2018 yılında Deep Learning yani derin öğrenme çalışmaları konusunda Turing ödülü almışlardı. Yoshua Bengio gerçekten çok önemli biri ve yapay zekanın kontrolden çıkması konusunda da çok korkuyor. Yapay zekanın özellikle geçtiğimiz ay Amerika'da bir doğurganlık kliniğini bombalamakla suçlanan iki kişi yapay zekadan bomba yapımı öğrendiğini söylemişler. Hangi yapay zeka modelini kullandıklarını açıklamamışlar ama yapay zekayı insanlar kötü niyetli amaçlarla kullanabilirler. Ve Bengio'nun vizyonuna baktığımızda sadece güvenli bir yapay zeka kurmakla sınırlı tutmak istemiyor. Aynı zamanda yapay zekayı diğer potansiyel zararlı yapay zekaları denetlemek ve durdurmak için kullanmak istiyor. Yani bu üreteceği yapay zekayı bir polis yapay zeka olarak kullanmak istiyor. Yaptığı konuşmasında da özellikle yapay zekanın çok hızlı geliştiğini, o yüzden biraz durmak gerektiğini ve bununla ilgili de bir açık mektup yazdıklarını söylemişlerdi. Yoshua Bengio ondan bahsediyor. Hatta Elon Musk da başta işte durdurulması gerekiyor diyordu. Tabii OpenAI çünkü çok hızlı ilerliyordu. Kendisi geç kalıyordu. Bazılarının ticari dürtüleri de vardı. Fakat kimse bunu önemsemedi. Çünkü böyle bir teknoloji gelince kimse durmak istemiyor.
Şimdi madem öyle o zaman bir güvenlik duvarları koymak gerektiğini düşünüyor işte Yoshua Bengio. Kendi sistemiyle de bunu yapabileceğini söylüyor. Yani bir aslında güvenlik aşaması, bilgisayarımızdaki virüsleri tarayan belki bir koruma kalkanı gibi düşünebiliriz. Yani yapay zekaya herhangi bir şey sormadan önce Yoshua Bengio'nun yapay zekası programı olacak hepsinin başında. Her şeyi şeffaf bir şekilde veriyor olacak, kontrol ediyor olacak, doğruluğunu test ediyor ve bize söylüyor olacak. Bence bu çok daha adil olur. Bengio'nun sistemine dahil etmek istediği bir diğer yenilikse dünya modeli. Yani bugün konuşmaya başladığımız model olan ve Fei-Fei Li'nin de dünya modelini de ayrıca eklemek istiyor. Çünkü bugünkü yapay zeka sistemlerine baktığımızda fiziksel dünyada, gerçek dünyadaki fiziğe hakim değiller. Dünyaya hakim değiller. Doğal olarak hareketleri de taklit edemiyorlar hala. Dolayısıyla daha fazla hem dil modellerini kavrayan hem de dünyayı daha iyi anlayan bir yapay zeka modeli üzerine çalışacağını söylüyor Law Zero'da. Evet, umarım bu sefer artık bu güvenlik konusunda açık mektuplar bir işe yaramamıştı belki ama şimdi Law Zero gibi Yoshua Bengio'nun çıkartacağı yapay zeka güvenlik duvarı gibi diyelim, yapay zekanın yapay zekayı daha güvenli hale getireceği, kontrol edeceği bir yapı gibi farklı farklı yapılar da olur. Buna da umarım daha fazla zaman, para ve efor harcanır ki şimdiden daha güvenli hale getirilir daha başındayken. Çünkü yapay genel zekaya, süper zekaya doğru giderken kötü niyetli kullanımlara çok açık. Bu anlamda da kendimizi ve dünyayı koruyabilmek için de güvenli dijital duvarlar, yapay zeka duvarları örmemiz gerekecek diyorum ve bugünlük turumuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki turda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.